Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda tam sayıların kendisiyle tekrarlı çarpımı, yani tam sayıların kuvvetini alma konusunu işleyeceğiz. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Şimdi kitaptaki tanımı şu arkadaşlar. A bir tam sayı ve N bir pozitif tam sayı olmak üzere A üzeri N ifadesinde A'ya taban, N'ye kuvvet yani üs denir. Şunu demek istiyor. iki üzeri üç. ikiye ne dedik? Taban. üçe ne dedik arkadaşlar? Üs ya da kuvvet. Şimdi kuvvet bize neyi söylüyordu? Tabanı üç defa yan yana yaz ve çarp. üç defa yan yana yaz ve çarp demekti. Şimdi arkadaşlar doğal sayılarda kuvvetlerin özellikleri vardı. Bir hatırlayalım. Birinci kuralımız neydi? Birin her kuvveti birdi. bir üzeri on üç bir. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi. Sıfırın her kuvveti sıfırdı. Ve her sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. Bir de arkadaşlar on üzeri üç ne demekti? Ee, şurada gizli bir vardı. birin yanında üç tane sıfır at demekti. Geçen sene gördüğümüz konuları hatırladık. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz konularla bu seneki konuları bağdaştıralım. Şimdi diyor ki aşağıda verilen üslü sayıların açılımlarını yazalım. Şimdi birinci kural arkadaşlar. Açılımdaki birinci kural, kuvvet nerede? Sayının üzerinde mi? Parantezin üzerinde mi? Eğer kuvvet sayının üzerindeyse arkadaşlar sayıyı iki defa açıyorum. İşareti değiştirmiyorum. Devam ediyorum bakın. Önce soruyorsun. Kuvvet nerede? Kuvvet nerede? Sayının üzerinde. Sayıyı beş defa açıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş. İşareti değiştirmiyorsun. Şu an kuvvet kimin üzerinde? Parantezin üzerinde. O zaman parantezi üç defa açıyorsun. Bakın dikkat edin. Farklara dikkat edin. Şu an kuvvet kimin üzerinde? Parantezin. Yani ben bunu parantezli olarak dört defa yazıyorum. Bakın burada kuvvet sayının üzerinde olduğu için sayıyı iki defa yazdım. Kuvvet sayının üzerinde olduğu için sayıyı beş defa yazdım. Burada kuvvet parantezin üzerinde olduğu için parantezi üç defa yazdım. Burada da kuvvet parantezin üzerinde olduğu için parantezi dört defa yazdım. Bu çok önemli.
Şimdi aşağıda açılımları verilen sayıları üslü sayı olarak gösterelim. Bakın işareti bir kere yazmış, sayıyı dört defa yazmış. O zaman bu eksi beş üzeri dört, yani parantez yok. Dikkat edin. Burada parantezi üç defa yazmış. O zaman bu artı dördün bir, iki, üç, üç defa. Bakın burada işareti bir kere yazmış. üçü iki, dört, altı, yedi defa yazmış. Bu üç üzeri yedi. Bu parantezde eksi yediyi kaç defa yazmış? iki, dört, beş, beş defa yazmış. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar küçük bir yan başlığımız var. Pozitif tam sayıların kuvveti. Şimdi arkadaşlar kuvvet alırken biraz önce söylemiştik. Kuvvetin sayının mı parantezin üzerinde olup olmadığı bizim için çok önemli. Bakın burada kuvvet kimin üzerinde? Parantezin. O zaman bunu parantezde yazıyorum. Çarpıyorum. Artı ile artının çarpımı artı iki kere iki dört. Bak burada kuvvetin üzerine artı bir kere yazdım. iki üzeri bir iki. Zaten artı iki yapar. Artı iki kuvvet üç. Parantezin üzerinde olduğu için bunu parantez yazıyorum. bir, iki, üç. İşaretleri çarpıyorum. Artı ile artının çarpımı artı. Artı ile artının çarpımı artı. Sonuç artı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Cevap artı sekiz. Burada kuvvet sayının üzerine işareti değiştirmiyorum. Sayıyı beş defa yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki. Artı otuz iki ama artı yazmaya gerek yok. Bakın burada kuvvet gene sayının üzerinde artıyı yazdım. bir, iki, üç, dört. Önce işaretleri çarpıyorum. Artı ile artının çarpımı artı. Burada gizli artı var biliyorum. Artı ile artının çarpımı artı. Artı ile artının çarpımı artı. Sonuç artı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Devam ediyorum. Şimdi burada gene kuvvet sayının üzerinde işareti değiştirmiyorum. bir, iki, üç. Burada gene biliyorum. Burada her sayının önünde artı var. Artı ile artı çarptım artı. Artı ile artı çarptım artı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Şimdi arkadaşlar burada taban pozitif olduğu sürece kuvvetin tek, çift, içer, parantezin üzerinde, parantez içerisinde olması beni ilgilendirmiyor. Çünkü pozitif bir tam sayının her kuvveti pozitiftir. Yani bir sayı, bir taban, taban diyelim. Taban pozitifse kuvvet ne olursa olsun sonuç pozitif olacak. Şimdi gelelim negatif tam sayıların kuvvetine. Şimdi burada dikkat edeceğim. Neye dikkat edeceğim? Şimdi kuvvet gene sayı, parantezin üzerine parantez yazıyorum. bir, iki. Eksi eksi çarptım artı iki kere iki dört. Sonuç artı dört.
Burada bakın işareti yazdım. iki üzeri bir iki. E cevap eksi iki. Devam edelim. Eksi ikinin küpü üç defa yazıyorum. Çünkü parantezin üzerinde bir, iki, üç. Eksi ile eksi çarptım artı, artı ile eksi çarptım eksi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Eksi sekiz. Devam ediyorum. Eksi ikinin dördüncü kuvveti. Kuvvet sayının üzerinde eksi yazdım. bir, iki, üç, dört. Şimdi biliyorum ki şunlar artı. Eksi artın çarpımı eksi. Eksi artın çarpımı eksi. Eksi artın çarpımı eksi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Eksi on altı. Devam ediyorum. Eksi ikinin beşinci kuvveti. Burada neye dikkat ediyorum? Kuvvet sayının üzerinde işareti bir kere yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şunun işareti artı. Eksi artın çarpımı eksi. Bu da artı. Eksi artın çarpımı eksi. Bu da artı. Eksi artın çarpımı eksi. Eksi artın çarpımı eksi. Sonuç eksi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki. Eksi otuz iki. Burada kuvvet sayının üzerinde eksi yazdım. bir, iki, üç. Eksi artı çarptım eksi, eksi artı çarptım eksi. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Şimdi neye dikkat ettim bakın. Sadece bir durumda pozitif oldu. Onun dışındaki bütün durumlarda negatif oldu. O duruma bakıyorum. Bunun ne özelliği var? Şu özelliği var. Eğer bir negatif bir tam sayının parantezinin kuvveti çiftse sonuç artı. Bakın sadece parantezin kuvveti çift. Bakın burada çift ama bu parantezin kuvveti değil. Bakın tek sayıların hepsi eksi çıktı. Sadece parantezin kuvveti çiftse artı. Diğer durumlarda hep eksi. O zaman dikkat ediyorum. Negatif bir tam sayının sadece parantezinin kuvveti çift ise pozitif. Diğer durumlar negatiftir arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen üslü sayıların sonuçlarının işaretini belirleyelim. Yani artı mı eksi mi? Birinci kural. Şimdi taban pozitifse sonuç pozitif. Bakın bunun tabanı pozitif, sonuç pozitif. Hiç bakmaya gerek yok. Bu da pozitif, taban pozitif. Taban pozitif, taban pozitif. E bunun tabanı pozitif. Bunlar zaten pozitif. Çünkü pozitif bir tam sayının bütün kuvvetleri pozitif. Ama taban negatif olursa tek kural var. Parantezin kuvveti çiftse pozitif. Burada kuvvet sayının üzerinde işaret değişmez. Burada kuvvet tek, parantezin üzerinde ama tek eksi. Bakın burada parantez zaten yok. Onun için eksi. İşaret değişmez. Burada kuvvet sayının üzerinde işaret değişmez. Burada kuvvet tek eksi. Burada kuvvet çift ama sayının üzerinde işaret değişmez. Pratik yolu bu arkadaşlar.
Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulalım. Şimdi değerlerini bulmaktan önce iki yolumuz var. Pratik yol ve uzun yol. Önce pratik yolu yapıyorum. Taban negatif. Parantezin kuvveti tek mi çift mi? Çift. Sonuç artı olacak. Onun karesi demek onu iki defa yan yana yazıp çarpmak demek. O da yüz. Devam ediyorum. Taban negatif. Kuvvet tek eksi olacak. Birin her kuvveti bir. Taban pozitif. Zaten her kuvveti pozitif. ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Taban negatif. Kuvvet tek eksi olacak. beşin küpü çarpalım bir. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. Taban negatif kuvvet tek eksi olacak. Birin her kuvveti bir. Taban burada bakın şimdi dikkat edin buna. Burada dönüşüm yapmıyorum bak. Önce kuvvet alıyorum. Şimdi taban pozitif, sonuç pozitif olacak. ikinin beşinci kuvveti ne bulmuştum? otuz iki bulmuştum. Ama bunun önüne eksi koymuş. Ha, şimdi dönüşüm yapacağım. Bu işlem sonucu eksi otuz iki olur. Dikkat edelim bak. Önce üs alıyorum. Sonra dönüşüm yapıyorum. Devam ediyorum. Taban negatif, kuvvet çift ama parantezin değil. Sayının işaret değişmez. ikinin dördüncü kuvvet demek iki dört defa yan yana yazıp çarpmak. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Şimdi burada bakın önce şurayı yapıyorum. Şu kısmı. Taban negatif, kuvvet tek. Eksi olacak. üçün küpü demek. üçü üç defa yan yana yazıp çarpıyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. Bu işlemin sonucu eksi yirmi yedi. Ama önünde de eksi var. Şimdi dönüşüm yapıyorum. Cevap artı yirmi yedi. Devam ediyorum. Taban pozitif zaten pozitif. ikinin dördüncü kuvveti iki dört defa yan yana yazıp çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Şimdi taban pozitif zaten pozitif. Her sayının sıfırıncı kuvveti bir. Taban negatif ama parantezin kuvveti değil. Sadece sayının kuvvetini vermiş. İşaret değişmiyor. Her sayının sıfırıncı kuvveti bir. Taban pozitif, sonuç pozitif. birin her kuvveti bir arkadaşlar. Aşağıda verilen işlemleri yapalım. Şimdi arkadaşlar önce kuvvet alma var. Şimdi taban negatif, kuvvet tek eksi olacak. sekizin birinci kuvveti sekiz. Artı ikinin küpü sekiz. sıfırın her kuvveti sıfır. Eksi sekiz artı sekiz toplarsam ne olur? sıfır. Şimdi burada önce kuvvet alma. Her sayının sıfırıncı kuvveti bir. Parantezin kuvveti çift olduğu için sonuç artı. Taban negatif ama kuvvet çift artı. birin her kuvveti bir. Taban negatif ama kuvvet çift artı beşin karesi yirmi beş. bir kere bir, bir, bir kere yirmi beş, yirmi beş. Şimdi burada önce tabana bakıyorum. Eksi sayının kuvveti olduğu için işaret değişmez. üçün karesi dokuz. Parantez aldım, dikkat edin. ikinin küpü sekiz artı sekiz. Eksi birin her kuvveti bir. Ama artı bir. Şimdi dönüşüm var bak, dikkat edin. Eksi dokuzu yazdım. Artı artı sekiz. Dönüştürdüm. Bunu artı yaptım. Bunu eksi yaptım. Eksi dokuz eksi bir toplarsam eksi on. Eksi onla da artı sekizi toplarsam eksi on borç artı sekiz para eksi iki kalır.
Taban negatif ama parantezin kuvveti çift artı olacak. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. E, kuvvet çift ama sayının üzerinde. İşaret değişmemiş. altı kere altı otuz altı. Taban negatif ama parantezin kuvveti çift artı olacak. Artı bir. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar işaret değiştiriyorum. Dönüşüm yaptım. Hepsi pozitif oldu. Topluyorum. seksen bir. Bir daha seksen iki ile otuz altıyı toplayalım hemen. seksen iki ile otuz altıyı toplayalım. yüz on sekiz. Demek ki cevabımız yüz on sekizmiş arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir işlemimiz var. Önceki derslerde anlatmıştık. Bu bölme demekti. Bu da bölme. Bu işlemi bu işlemi böleceğiz. Sonra bunları bölüp çıkanları böleceğiz. Şimdi taban negatif kuvvet çift artı olacak. üçün karesi dokuz. Bakın pratik yapıyorum. Taban negatif kuvvet tek eksi olacak. ikinin küpü iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bunları artık ezberliyoruz. Taban negatif kuvvet çift artı olacak. dördün karesi on altı. ikinin küpü sekiz. Taban negatif ama kuvvet çift artı olacak. Her sayının sıfırıncı kuvveti bir. Bölü her sayının sıfırıncı kuvveti bir. beşin karesi yirmi beş. dokuz eksi bir toplarsam bir. on altı, on yedi, yirmi beş. bir bölü yirmi beşi bir bölü yirmi beşe bölüyorum. Yani aynı sayıyı aynı sayıya bölersem ne olur? bir olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi her sayının sıfırıncı kuvveti bir. sıfırın her kuvveti sıfır. on yedinin birinci kuvveti her sayının birinci kuvveti kendisi. Taban negatif ama kuvvet çift artı olacak. Her sayının sıfırıncı kuvveti bir. Artı bir ile artı bir topladım. Artı iki den eksi on yedi çıkarsa ne olur arkadaşlar? Bunu şöyle düşünüyorum. Bakın dikkat edin. Bundan sonra dönüşüme gidiyorum. Bakın dikkat edin. Dönüşüme gidersem eksi on beş olur arkadaşlar. Şimdi aşağıda verilen ifadelerde harflerin alabileceği tam sayı değerleri bulalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir pratiklik, pratiklik var. Bakın kuvvet çiftse A'nın iki değeri var. Bak çift ise kuvvet ne? Tek. O zaman bunun tek değeri var. Bunu unutma. Yani bilinmeyen harfin kuvveti bakın burada çift iki değer. Tek bir değer. Bilinmeyen kuvveti tek bir değeri var. Kuvveti çift iki değeri var. Unutmayın. O zaman diyorum ki hangi sayının karesi kırk dokuz yapar? yedi kere yedi kırk dokuz yapar. Bir de eksi yedi ile eksi yediyi çarparsa kırk dokuz yapar. Demek A hem yedi hem eksi yedi. Bakın kuvvet burada tek. Tek değeri var. Hangi sayının küpü eksi sekiz yapar? Ha, eksi sekiz yaptıysa bu eksi olacak. Hangi sayının küpü sekizdi? iki. Cevap eksi iki.
Burada kuvvet tek olduğu için tek değer alacak. Hangi sayının küpü sekizdir? ikinin küpü. Burada kuvvet çift. Hangi sayının karesi yirmi beş? beş kere beş yirmi beş. Bir de eksi beş çarpı eksi beş yirmi beş. Bu kadar. Kuvvet tek. Tek değer alacak. Hangi sayının kuvveti otuz iki yapar? ikinin beşinci kuvveti. Kuvvet çift. iki değer alacak. Hangi sayının dördüncü kuvveti on altı yapar? Ya ikinin dördüncü kuvveti ya da eksi ikinin dördüncü kuvveti arkadaşlar. Bu kadar basit. Devam ediyorum. Şimdi diyor ki bana x üzeri iki on altı, y üzeri dört seksen bir. Şimdi biraz önce ne söylemiştim? Kuvvet çift iki değer olacak. Kimin karesi on altı? Ya dördün ya da eksi dördün. Kuvvet gene çift iki değer olacak. Hangi sayının dördüncü kuvveti seksen bir yapar? Ya üçün ya da eksi üçün. Bana x eksi y en çok kaçtır diyor. En çok derse bunu pozitif, bunu da negatif alacağım. Pozitif en büyük değerini artı dört buldum. Negatif değerini de eksi üç buldum. Bakın dönüşüm yapıyorum. O zaman cevabımız yedi oldu arkadaşlar. A eksi iki ve B eksi üç ve C bir için değerini koyalım. Ha. Biz böyle sorularda ne demiştik? Önce işareti verilen tam sayıları parantez almak zorundayız. bir. iki. Bunları yerine yazarken kuvvetler her zaman parantezin üzerinde olmalı. Bu çok önemli. Şimdi bunları yazdıktan sonra işlemi yapıyorum. Şimdi taban negatif, kuvvet çift artı olacak. iki kere iki dört. Taban negatif, kuvvet tek eksi olacak. üçün küpü yirmi yedi. Zaten bu pozitif sayı, her kuvveti pozitiftir. Birinde her sayı kuvveti bir. Şimdi bakın burada bir dönüşüm var. Dönüşüm yapıyorum. Bunu artı yaptım. Bunu da artı yaptım. Şimdi topluyorum. dört, bir daha beş, yedi daha otuz iki. Hepsi para olduğu için topladım arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi x eksi beş, y eksi üç. Hemen paranteze aldım. Şimdi yerine yazalım yine. Eksi beşin küpü eksi eksi üçün karesi artı eksi beş çarpı eksi üç. Şimdi kuvvet tek. Sonuç eksi. beşin küpü ne olur? beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. üçün karesi kuvvet çift artı olacak. üç kere üç dokuz. Artı çarpma yapıyorum. Eksi eksinin çarpımı artı üç, beş kere üç on beş. Dönüşüm var bakın dikkat edin. Dönüşüm yapacağım. Bu artı oldu. Bu eksi oldu. Artı artı on beş. İkiden fazla sayıyı toplarken önce işaretlerini aynı olanları topluyorum. Eksi yüz otuz dört L artı on beş toplarsam eksi ne oluyor arkadaşlar? Borç para eksi yüz on dokuz.
Diyor ki A eksi on iki B artı dört. Hemen parantez aldığım işaretlerini yazmış. Burada diyor ki yerine yazalım. Eksi on ikiyi eksi altıya böleceğim. Eksi iki ile de artı dördü çarpacağım. Şimdi eksi eksi bölümü artı. on iki altıya bölersem iki. Eksi ile artı çarptım. Eksi iki kere dört sekiz. Artı iki para eksi sekiz borç. Eksi altı borç arkadaşlar. Şimdi son sorumuz ama önemli olan sorumuz. Şimdi neydi arkadaşlar? Aşağıda verilen sayıların kaç basamak olduklarını bulalım. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar dersin başında? Şimdi eğer on üzeri dört gibi bir ifade olursa burada her zaman gizli bir var. Ben yazmam ama bilirim. Bu şu demektir. birin yanında dört tane sıfır var. Ama burada kaç yazmışım? beş. O zaman beşin yanına altı sıfır atacağım. iki, üç, dört, beş, altı. Kaç basamaklı oldu? yedi basamaklı. Şimdi on üç yazmışım bak. Yanına kaç sıfır atacağım? sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaç basamak oldu? sekiz, dokuz, on. on basamaklı. Şimdi on üzeri dokuz. Burada gizli ne var? bir. Bu ne demek? birin yanına dokuz sıfır at. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç basamak olur? Bir de bu var. on basamaklı. bin dört yüz elli üç çarpı on üzeri beş. Bu ne demek? bin dört yüz elli üçün yanına beş sıfır at. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç basamaklı? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz basamaklı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Sizlerden isteğim videoları bol bol izleyip konu tekrarı yapmanız, yardımcı kaynaklardan soru çözmeniz. Sağlıkla kalın.